İndi denizciler nasıl kurtulduklarını anlattılar. Akılları ise hala korsanların elinde bulunan 15 arkadaşlarındaydı.
Türkiye'ye ayak bastım. Türk bayrağını gördüm, mutluyum.
İstanbul Havalimanı'na indi. Duygularını bu sözlerle dile getirdi. Mozart gemisine yapılan saldırıdan kurtulan 3 Türk denizci, Libreville'den kalkan Türk Hava Yolları uçağıyla sabah saat 4 sularında İstanbul'a geldi. Geminin 4. kaptanı Furkan Yaren ve 2 denizci arkadaşı kameraların karşısına geçti. 4. kaptan Furkan Yaren mutluluğunu dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Allah ondan razı olsun. Bizle çok ilgilendi. Sürekli uydu telefonunu özellikle arayıp da durumumu sordu, gemiyi sordu, nasıl olduğumuzu sordu. Yani kendisi çok ilgilendi bizimle. Allah ondan razı olsun. Çok teşekkür ederim buradan da.
İlhan Süha Tatlıgül geminin baş mühendisiydi. Korsanların saldırısında yaşananları ve nasıl kurtulduğunu anlattı.
Ateş ettiler devamlı kapılara. Takır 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 tarıyorlar. Balyozla vurdular saatlerce. Hemen hemen 5'i 6 saat, 7 saat böyle indiyor içerisi. En sonunda taş motoruyla kesmeye başladılar. Ufak bir yere kaçınca bilinçsizce böyle ateş etti herkes kaçışırken. Allah rahmet eylesin, Azeri ikinci mühendisimiz öldü. Bir boşluk vardı 2-2,5 metre. Oradan aşağı düştüm, öyle kurtuldum. Halatlarla ördüm, göremedi beni.
Ben ayrıca hükümetime çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanıma, Dışişleri Bakanlarımıza.
Bahadır Yeşilalansa yurda döndüğü için çok mutlu olduğunu söyledi.
Ayrıca Gabon'daki büyükelçimize ayrıca çok çok teşekkür ederim ki bizi her dakika yanımızda oldular.
Kaçırılan arkadaşlarının da en kısa sürede kurtarılacağına inandığını dile getirdi.
Yani hastaneye giderken ben hastaneye gittim.